Heh. Teklif için arıyorlar. Toplanın. Efendim. Evet benim. Evet. Anlıyorum. Teşekkür ederiz. Vazgeçmişler.
O halde iflasımızı ilan etmek zorundayız arkadaşlar.
İflas mı?
Alacaklar kapıya dayanacak. Zaten battığımız haberi iyice yayıldı. Elimizde kalan bir iki müşteri de kaçacak zaten. Daha da rezil olmadan biz onlardan önce davranalım. İflas ettiğimizi açıklayalım. Yine avukat arar mısın?
Arayacağım da benim elim gitmiyor arama.
Eren.
Tamam arıyorum.
Can Bey, hemen aramasanız, biraz beklesek.
Neyi?
Yani durumun biraz yatışmasını, sakinleşmesini, biraz zaman verseniz.
Zaman vermek hiçbir şey düzeltmez sanırım. Özellikle de ortada düzeltecek bir şey yoksa. Bir şeyler bittiyse kabul edersin ve yoluna devam edersin. Tabii sen bir anda gökten zembille inecek bir kurtarıcı beklemiyorsan izninle.
Senyor Can.
Senyor Fabri, hoş geldiniz. Ne işiniz var burada?
Ee, bir dostum haber verdi de biraz böyle bir sıkışık durumunuz varmış galiba. O yüzden koşarak geldim.
Evet öyle.
Ah, dünyada bizim parfüm lansmanımızı siz yürütüyorsunuz değil mi? Güzel. Senin, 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 senin hepinizin prestiji demek benim prestijim demek değil mi? Sezonun ortasında ben başka bir ajans bulmak istemiyorum. Çünkü istesem de sizden daha iyi bir ajans bulamam, imkansız.
Çok teşekkür ederiz desteğiniz için ama biz şu anda çok daha büyük bir krizle uğraşıyoruz.
Ben buraya müşteri olarak devam ediyoruz ya da etmiyoruz demek için gelmedim. Ben size maddi olarak destek vermeye geldim.
Ee, Signor Fabri, kusura bakmayın ama ben müşterimden borç alamam.
Hı hı. <laughs> Ya benim Türkçem ya çok bozuk ya da ben gerçekten kendimi doğru anlatamıyorum. Peki şöyle anlatayım. Yüzde yirmi hissenizi satın alarak size ortak olmaya geldim.
Ah, <laughs> İşte bu. Ah, kurtulduk mu?
Signor Fabri, reklam hizmeti verdiğimiz bir müşterimizle ortak olmak bana pek doğru gelmiyor açıkçası.
İşte Can Bey niye doğru gelmiyor? Doğru gelebilir. Ee, ha müşteri ha ortak aynı şeyler değil mi? Kabul edelim lütfen.
Evet Can Bey. C C. Çok affedersiniz Signor Fabri. Can ama Fabri buralara kadar bize destek olmaya gelmiş. Biz şimdi onun yardımını geri çevirirsek kabalık etmiş olmaz mıyız sence?
Derin Hanım doğru söylüyor. Sen Hoca, zor durumda olduğunuzu biliyorum. Ha, hisselerin yüzde yirmisini bana sat. Ben sonra onların hepsini geri vereceğim zaten. Söz veriyorum. Hı?
Vabbè, conto su della tua parola.
E o zaman...
Ah, oldu bu iş. Tamam. Bu anı toplanın toplanın. Bütün ekip toplanın.
Hadi şey selfie çekilecek.
Selfie çekiyoruz. Bu anı ölümsüzleştireceğiz.
Tamam.
Hazır mı herkes?
Evet.
Herkes gülümsüyor.
Tebrik ederim.
Çekiyorum. Evet, çok güzel oldu. Bu fotoğrafı hemen sosyal medyaya koyalım. Ondan sonra basına da veririz. Böylelikle sizinle çalışmaya devam ettiğimizi herkes öğrenmiş olur.
Bravo, bence çok iyi bir fikir. Ha?
Signor Fabri, aramıza hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Sizin için her zaman.
Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. O zaman biz şöyle yapalım. Bir sözleşme yapalım hemen. Yani formalite tabii ki bu. Ama resmiyet kazansın. Nasıl? Buyurun. Buyurun Can. Kurtulduk. Kurtulduk. Şşt. Bakmayın öyle. Aa, görmemişin sözleşmesi olmuş gibi. Çok ayıp.
Ne kadar meraklısınız.
Çalışıyormuş gibi yapın.
Bir şey ahlaksızca.
C C.
Efendim?
Ben bakamıyorum. Bakar mısın? Fabri imzalıyor mu?
Tamam, e, çaktırmadan mı bakayım direkt böyle?
Çaktırmadan.
Evet.
Evet, şu anda kalemi eline aldı.
Evet.
Sözleşmeye doğru ilerliyor. Yani e, ruh hali, beden dili e, imzalayacak gibi o şekilde görüyorum ben. Yorumlamam bu.
Hı.
Ve imzaladı. Oh be vallahi. Hadi bakalım herkes işinin başına. Burada toplanmışsınız. Aa.
Buyurun geçelim. Arkadaşlar, yeni ortağımız Sinyor Fabri'yi tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Yapmayın Senyor Can yani. Ben çünkü şirketin yönetimiyle ilgili hiçbir şeye karışmayacağım zaten. Aslında benim buraya gelmeme Sanem Hanım sebep oldu.
Tamam.
Çünkü ben kendisinden bu özel parfümünü satın almak istedim. Formülü satın almak istedim. Hatta gelip benimle çalışmasını da istedim. Ama kendisi sizi, yani ajansı bırakmak istemedi. Ben de o zaman dedim ki madem o gelmiyor, ben ajansa geleyim. Yani e, uzun lafın kısası Senyor Can, aslında sizinle ortak olmamıza Sanem Hanım sebep oldu.
Haberim yoktu görüşmenizden.
Ya biz Sanem Hanım'la uzun zamandan beri görüşüyoruz zaten değil mi Sanem Hanım? Neyse ya Senyor Can, ee, arada sırada Sanem Hanım'ı kaçırmamda bir sakınca yok herhalde değil mi? Çünkü kendisi benim bu iş teklifimi kabul etti. Ee, biz bu parfümle ilgili bir geliştirme sürecine gireceğiz. Ee, yani uzun lafın kısası kendisi bana bu özel parfümü vermeyi kabul etti.
Çok hoş bir şey bu. Sanemciğim, tebrik ederim seni.
Neyse ya, ben artık kaçayım. Bundan sonra nasıl olsa sık sık görüşeceğiz. Sanem Hanım, görüşmek üzere. Senyor Emre.
İyi günler.
İyi günler Sinyor Fabri.
Fabricim.
Görüşmek üzere. Görüşeceğiz. Hep görüşelim. Evet.
Ee, davetime böyle geç gelen hanımefendi kim acaba öğrenebilirim?
Önemli değil, bir çalışanımız.
Çalışanınız. Buona bellezza rara. Ben de dans ederken siz yine parfümünüz hangi marka diye soracaktım.
Can Bey bana kızdınız biliyorum ama...
Sen hangi akla benim adıma konuşuyorsun, arkamdan iş çeviriyorsun?
Ben sizin adınıza konuşmadım. Ben şirketi kurtarmaya çalışıyordum.
Ya kim istedi senden şirketi kurtarmanı, benim adıma konuşmanı, benim adıma davranmanı, bana sormadan kim istedi?
Yani ben söylemek istedim ama benim yüzüme bile bakmıyorsunuz.
Piyasada kimse, hiç kimse bizim hisselerimizi almak istemezken sen gittin Fabri'yi ikna ettin.
Evet.
Zor olmamıştır zaten ikna etmen.
Can Bey ne söylediğinizin farkında mısınız? Bana kızgın olabilirsiniz ama kırıcı olmanıza gerek yok. Ben size her şeyi anlatmaya çalışıyorum ama yüzüme bile bakmıyorsunuz benim.
Her şey. Her şey için çok geç kaldın Sanem. Burada mı her şey? Ha? Burada mı bana anlatmadığın her şey? Ha?
Evet.
Bana anlatmadıklarının değeri işte bu benim için. Yaptıklarını zaten anlatıyor her şeyi. Ne teklif ettin Fabri'ye? Nasıl ikna ettin yani? Kendi kokunu mu vereceksin yoksa yeni bir parfüm mü çalışıyorsun? Ha?
Sizi ilgilendirmez. İster kendi kokumu veririm, ister yeni bir parfüm yaparım.
Beni ilgilendirmez öyle mi? Beren!
Efendim Can.
Fabri'yi ara. Sözleşme iptal.
Nasıl iptal? Can hiç kimse hisselerimizi istemiyor. Batarız, batar şirket.
İptal dedi. Sanem, Sanem, Sanem ben doğru mu duydum? Can Bey sözleşme iptal mi dedi? Evet öyle dedi.
İptal mi dedi? Sanem neden cevap vermiyorsun?
Sanem cevap versene.
Sanem.
Sanem, sen ne yaptın? Fabriği nasıl ayarladın?
Fabri... Fabri Bey benden onun için parfüm yapmamı istedi kendi şirketi için. Bu sayede de bizim şirketi kurtaracak.
E niye Can Bey bozmaya çalışıyor bunu? Şirketi batırmaya mı çalışıyor?
Bilmiyorum abla ya, bilmiyorum.
Tamam ablacığım üzülme sen. Can Bey bu dengesizlikleriyle zaten şirketi de yıkıma uğrattı. Emre Bey'i de mahvetti.
Abla yeter ama artık.
Sanem!
Of, of ya of.
Sanem. Sanem ne oluyor, iptal mi? Niye cevap vermiyorsun? Ha? İptal mi değil mi? Kovulduk mu? Söylesene. Cevap vermiyor.
Ya konuşacak bir şey yok Deren.
Sanem! Sanem, Fabri'yi arayıp sakın sözleşme iptal falan demiyorsun.
Niye öyle bir şey diyeyim? Gören de gece gündüz beni Fabri'yle görüşüyor zannedecek.
Ha bu arada ben nasıl unuttum ya? Senin yüzük takman lazım. Fabri sizi hala nişanlı sanıyor.
Öyle bir şey lazım değil. Ben ayrıldık dedim.
Peki bir şey soracağım ben sana. Fabri senden parfümün dışında başka bir şey istedi mi? Yani ajansla ilgili diyorum. Bir planı var mıymış? Sen bir şey hissettin mi? Bir şey söyledi mi?
Hayır, sadece parfümü istedi.
Çok güzel, sorun yok demektir. Yani yeter ki şirket kurtulsun. Sanem de artık adama ne verirse versin, bize ne? Tamam, ben sana şurada katılıyorum. Sanem bir densizlik yapmış, sana sormadan gitmiş Fabri ile konuşmuş. Burası okey. Ama yani bu her zaman yaptığı şey Sanem'in. Anlamadığım şey şu anda niye problem oldu bu? Bunu anlamıyorum gerçekten.
Ben çıkabilir miyim şu anda?
Hayır. Can, babanın şirketini kurtarmanın tek yolu Fabri. Lütfen biraz mantıklı ol. Hiç olmazsa bu kadar çalışanı düşün. Hem sen her zaman söylemez misin çalışanlar her şeyden önce gelir diye? Can, şirketi düşünmüyorsan babanı düşün.
Babam hep aklımda zaten Deren. Başka bir yolunu buluruz.
Ama bizim çok acil bir yol bulmamız lazım Can. Sen durumun ciddiyetini benden çok daha iyi biliyorsun.
Fabri'yi ajansımda istemiyorum.
Adam zaten ajansın en büyük müşterisi. Sürekli ajansta. Can, sen acaba duygusal hareket ediyor olabilir misin?
Ya ne duygusal Deren? Ne diyorsun Allah aşkına?
Partide de Fabri'nin Sanem'e asıldığını düşünüp daha sözleşmeyi imzalamadan çekip gitmiştin. Aynı hatayı yapıyor olabilir misin acaba? Çünkü gerçekten mantıklı olan bir insan şu aşamada Fabri'yi reddetmez.
Tamam Deren. Haklısın. Tamam. İşimize bakalım. Nihayetinde Sanem de karlı çıkmış günün sonunda. Yani dünya devi parfüm şirketine kapağını atmış bir güzel.
Gel be, gel. Bu parfümü mü sattın? Yani demek istediğim yoksa başka bir formül mü yapacaksın?
Sizi ilgilendirmez.
İyi. Bu kadar krizin arasında çok meraklıydım senin parfümüne.
Can Bey geliyor.
Arkadaşlar bugün iş yok, herkes evine gidebilir.
Ev mi? Ee, ev huzurluyken gidilen bir alan değil mi? Nasıl gideceğiz biz? Evde neden eve dedi?
Evet dedi.
Kaygılandırdı bizi şu anda. Ha?
Ay bak ben de fenalaşıyorum.
Kaygı doldu içimde. Allah. Bitti olay, bitti artık.
Bana kırmızı bir dosya gelecek kuryeyle. Gelir gelmez beni ara hemen, tamam mı?
Aa, o dosya geldi Emre Bey.
Hemen o kırmızı dosyayı bul. Abim görürse bittik. O dosyada annemle ilgili belgeler vardı. Anneme gitmesi gereken şirketle ilgili belgeler. Abi konuşabilir miyiz?
Hayır.
Evet, hata yaptım. Özür dilerim. Keşke geçmişe dönebilsem.
Fabri bize ortak oldu. Babamın hisselerinin yönetim hakkı bende. Senin kişisel olarak hiçbir hissen kalmadı. Şirkette işin de kalmadı.
Ne diyorsun abi sen? Bu şirket benim hayatım.
Onu ajansı bu hale getirmeden önce düşünecektin Emre. Hala batmayacağımız kesin değil. Bir de senin yüzünden Fabri'yi ortak etmek zorunda kaldık.
Tamam. Tamam, en azından sana yardım edeyim toparlanana kadar. Finansı biliyorum. Evden finansı idare edeyim.
Emre, ajansta işin bitti. Bir daha gelme. Çekilebilirsin. Emre.
Sanem nereye?
Sen niye hala buradasın?
Ya işte ne bileyim Emre Bey'in durumu çok kötü. Can Bey işten kovdu. Ne bileyim belki konuşmak ister, toparlanmaya ihtiyacı olur falan diye kalıyorum.
Emre Bey artık kimse toparlayamaz. Kaçacak hiçbir yeri kalmadı çünkü onun.
Sanem ablacığım sen neden böyle konuşuyorsun ya? Zaten durumu çok kötü. Daha da kötü olacak gibi. Biraz vicdanlı ol ya.
İyi tamam. Sen bilirsin. Ben eve gidiyorum.
Tamam.
Hayır Leyla, sadece özel eşyalarım.
Emre Bey, lütfen yapmayın böyle. Siz çok güçlü bir insansınız. Neleri atlattınız, bunu da atlatacaksınız. Bakın ben de rüşvet meselesinde önce çok büyük tepki göstermiştim. Ama daha sonrasında iyi niyetli olduğunuza, buna mecbur kaldığınıza inandım.
Sağ ol Leyla.
Ee, başka bir şeyler kaldı mı? Şunları falan alacak mısınız?
Yok, şu özel eşyam. Leyla, içindeki evrakları gördün mü?
Yo Emre Bey, ne evrağı? Emre Bey neyi arıyorsunuz? Ben tam olarak...
Kahretsin, Allah kahretsin. Leyla, odama birinin girdiğini gördün mü? Can, Sanem, Güliz, C C.
Yo Emre Bey hepsi toplantıdaydı zaten. Siz ne arıyorsunuz? Ben onu bilsem yardımcı olacağım ama.
Allah kahretsin. Tamam, anlatacağım. Ama benim gitmem lazım.
Emre Bey ben bunları toplayayım mı peki? Ne? Aa.